Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Şimdi bunun bir kardeş şirketi var, Türkiye Şişecam. Ona bakacağız. Grafiği hoşuma gitti biraz ama tabii bu hisselerle ilgilenenler için. Ama ilk önce bir haberimize bakalım. Haber nedir, ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz kadar 20 Haziran 2025 tarihinde saat seans kapandıktan sonra geldi. Türkiye İş Bankası AŞ'den pay alım satım bildirimi arkadaşlar. Bakın alan kim? Türkiye İş Bankası AŞ. Hemen ne diyor? Türkiye Şişe ve Cam Fabrika AŞ pay alım işlemleri hakkında demişler. Hemen şöyle bakalım nedir ne demişler. 20 Haziran 2025 tarihinde Türkiye Şişe Cam Fabrika AŞ payları ilgili olarak 32 lira 40 kuruş ve 32 lira 84 TL fiyat aralığından 3,5 milyon TL toplam nominal tutarlı alış işlemi ortaklığımıza gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte Türkiye Şişe Cam'daki sermayemiz %52.23 sınırına ulaşmıştır diyor. Yönetim kontrolü sahibi olduğumuz Anadolu Hayat Emeklilik Şirketi'nin şirkete sahip olduğu toplam 0.05 oranındaki paylar da ortaklığımızın kontrolü altındadır demiş arkadaşlar. Bakın İş Bankası'nın Şişecam'da toplamda 1 milyar 596 milyon adet hissesi varken şimdi 1 milyar 599 milyon adet çıkmış gözüküyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Peki grafiğe baktığımız zaman aslında Şişecam'da çok ciddi bir toparlanma emaresi yok arkadaşlar. Bir kanal boyuyla aşağı doğru çakılmaya devam ediyor ama burada dikkatim arkadaşlar şu çekti, bakın hemen İş CTR'ye geçelim. Normalde hani bankacılık hisselerine bazı arkadaşlarımız girmeyi sevmiyor. Ben de sevmiyorum, onu söyleyeyim. Ama burada gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar bir destek noktasına tutunma çabası içerisinde. Neresi orası? 11.27 desteğin üzerine tutunma çabası içerisinde. Eğer arkadaşlar tabi bakın kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama aşağıda bu desteği aşağıda kırarsa bu 11.27 aşağı destek noktamız 10.73'e kadar gevşeyebilir. Ama şuradaki arkadaşlar 11.97'ye 11.99 hemen bakıyoruz. 12.01 arkadaşlar. 12.01'i şurada geçerse hedeflemesi arkadaşlar gördüğümüz kadar şu gap dahil ileriye kadar çıkma ihtimali var. 16.16 ama tabi bunun için borsanın da arkadaşlar konjüktürüne uygun olması lazım, onu da söyleyeyim. Böyle löp diye yarın olacak diye bir durum söz konusu değil. Ama destekle tutunma çabası var. Bu da düşmek istemediği anlamına geliyor diye düşünüyorum ben. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.